Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi, ulan ben niye bombada kalmışım? Samuray oluyorum arkadaşlar. Bu arada hepiniz hoş geldiniz.
Bakayım Naruto samuray oldu lan.
Oğlum bir dur dur. Daha şimdi bir anımı anlatacağım. Dur önce bir giriş yaparım. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi 888 Kes Arman. Geri al.
81 saniye. Hayır hayır.
Geri al.
Geri al. Geri al.
Lan canlı yayın. 81 arkadaşlar gördüğünüz gibi Naruto'ya.
80.999 UC. 80.990 UC. Arkadaşlar UC alırken dedim 81.000 UC olursa, dedim 81.000 UC olursa almam.
Hepsini arayacağız şimdi. Hepsini arayacağız.
İlla işte öyle yaptırdım.
Aynen yani 81 bin ucu olsaydı alamazdık zaten Naruto.
Yani aynen yani 81.000, oha yani o nasıl alalım 80?
Oha 81 bin çok fazla.
Aynen 81.980, aynen arkadaşlar.
Evet Naruto devam. Arkadaşlar Naruto bana dalga geç geç geç.
<laughs> Hayır hayır.
<laughs> Yemin ederim 2 gündür konuşmayı unutmuş.
Arkadaşlar
Yemin konuşamıyor abi.
sus be sus. Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma.
Hoş geldin, hoş geldin.
Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi sol altta handcam yok. Neden yok arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar neyse.
Arkadaşlar yani canlı yayınlara başladık.
Bak dur dur anlatayım.
Yani güzel yani canlı yayınlarda şey demiyorum. Aa başladık yok kötü falan demiyorum.
Aynen.
Ya biz canlı yayını seviyoruz yani açarız bir sürü yani açarız.
Bir anlatayım Sasuke.
Anlat.
Arkadaşlar canlı yayınlara <laughs> başladığımız için ne bileyim
En az 4-8 saat açıyoruz Naruto ile birlikte.
en az 8 saat değil de bak en az 6 saat diyelim. 6 saat açtığımız için bir de yani yoruluyoruz. Yorulmuyoruz da daha eğlenceli oluyor. Ondan sonra biz çıktıktan sonra bir saat takılıyoruz.
Ama vakitimiz kalmıyor, vakit harcıyoruz.
Yani yemek falan fistan yapıyoruz. Ondan sonra Barış abinin yayına katılıyoruz zaten. Ondan sonra mesela şu an saat kaç mesela göstereyim size. Arman bu sağdakilerini kapatırsın sen. Oğlum bu kim hep çıkıyor karşıma. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mesela saat 7.
Ya 2-3 video öncesine bakarsanız zaten tüm saatler öyle.
Aynen yani şu son zamanlarda hep böyle günde 5 max 6 saat uyuyoruz. Ha, bu şey için değil arkadaşlar, isyan etmiyoruz. Yani sadece handcam bizi 2-3 saat geri alıyor. Nasıl diyeyim? Telefonla kayıt aldığımız için direkt 4K kayıt alıyor. Şu an OBS'de alıyorum da 4K kayıt aldığı için <clears throat> gigabaytlar çok fazla oluyor.
Ya hem seslerimiz de size daha odaklı gelecek şu an.
Ondan sonra ben ikisini birleştiriyorum bilgisayarda. Bilgisayar çok güçlü olmasına rağmen yani render 1 saatte 1,5 saatte alıyor. Benimki sadece böyle.
Hem video bazen size çok geç geliyor videolar.
Sasuke'ninki de 1,5 saat diyoruz. Aynen video yani biz direkt 3 saat geri alıyor. Şey bunun sayesinde. Yani tabi istiyorsanız olmayacak, istemiyorsanız yaparız yani devam ederiz, sıkıntı yok.
Naruto'dan şey desene ya, hile açıyoruz desene kardeşim.
Ne? Hile açıyoruz mu?
Evet onu desene kardeşim.
Hile açıyoruz arkadaşlar yani artık belli etmemek dayanamıyoruz, her gün video çıkmıyor, hile açacağız artık de yapamayacağız.
<laughs> Ha, tamam. Aynen kardeşim. Aynen kardeşim.
Öyle yani arkadaşlar.
Bunu ciddiye alanlar olacak. Hayır.
Aynen ya, şimdi diğer kasanlar TikTok paylaşacak. Arkadaşlar ifşa yayını yanlışlıkla video koymuşlar.
Tamam tamam kardeşim.
Ulan 5 dakika oldu kayıt.
Arman bak burayı kes tamam mı kardeşim?
<laughs>
Şeyiz.
Yo şaka yapıyorum arkadaşlar.
Ha, <laughs> şey desiniz diye.
Aynen hikmet düşmanları.
<laughs> Şimdi armağan kesmeyecek ama anladın.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi o kadar konuştuktan sonra artık videoya geçelim.
Ya siz de yazın arkadaşlar.
Bir de anımı anlatayım. Şimdi arkadaşlar
Ya dur dur ya siz bilirsiniz arkadaşlar yani.
aynen.
Siz de yani bir iki gün yapmayacağız şimdi bir iki video falan. Siz zaten yazarsınız arkadaşlar yorumları yapın diye yapmayın diye.
Yorumlara göre biz yaparız. Şimdi bir anımı hızlıca anlatıp sonra videoya geçelim.
Arkadaşlar lütfen burayı etiketleyip yazmayı unutmayınız. Teşekkür ediyoruz.
Aynen. Arkadaşlar bir de 10 kişiye, 10 kişiye değil de arkadaşlar şöyle yapalım. Bakın mesela şuradaki sandık var ya uğurlu. Mesela Sasuke bunu çıkardı ya.
Normalde 10 kişiye verecektik ama dedik bir tane bir şeyler koyalım yani.
Ama dedik biraz böyle neden hep benden çıkıyor? Biraz da Sasuke'nin harçlığından alayım. Allah Allah. Öyle olmaz arkadaşlar.
Yo ağlama lan Naruto. Pinti Naruto.
Yok öyle olmaz. Burada mesela arkadaşlar Sasuke M4 çıkardı ya.
<laughs>
Ben alıyorum bir tane Royal Pass. Ben çantayı çıkardım, o alıyor. Anladınız mı arkadaşlar? Şimdi Sasuke'ye bastık mı 350 TL'yi 10 Royal Pass'i?
Ha, tamam.
Tamam, bitti arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi tabii o zamanlar 4-5 yaşındaydım, tamam mı? Bana samuray Naruto derlerdi.
Evet.
Anladın mı?
Evet.
Böyle balkondan balkona ışınlanır, uçardım falan.
Ay evet.
Tabii oğlum, saklambaç oynarken falan.
Yemin ederim ben de bilmiyorum. Tamam evet.
Sen cidden öyle bir şey var mı zannediyorsun? Bak mal işte mal arkadaşlar.
Nasıl ya Naruto?
Gerçekten var öyle bir şey.
Ha bu yalan.
Anladın mı? Bak bak dur.
Sahte yani.
Ay diyor, sahte değil, gerçek.
Tamam ben oradaki gerçeğim arkadaşlar.
Tabii o zaman arkadaşlar böyle mahallede saklambaç oynardık. Hep herkes benim takımda olmak isterdi ama işte çok zor yani. One man squad falan girerdim ben.
Ben oradaki şeyim o takım var ya. Takım, o benim işte. O ben biliyorum Naruto.
Neyse arkadaşlar, inanmıyor Sasuke, o yüzden yarıda bırakıyorum.
Doğru.
Başka gün canlı yayında anlatırım.
Başkana uyuşturma Naruto.
Canlı yayın linkleri yorumlarda ve açıklamada. Geçelim arkadaşlar.
Gözlüğünde.
Konuştum. Bak Vuzi abi değil, Baker abi.
Lan Arman abi yakınlaştır yakınlaştır kafasını yakınlaştır.
Aynen. Kafama yakınlaştı. Baker abiyle konuştum. Dedim bize partnerlik, dedi artık reklam yapacaksın. Lan dedim zaten videosunu çekiyoruz her gün. Yok dedi, bu gözlüğü taktırdı. PUBG Mobile her yerde.
Her yerde arkadaşlar. Her yerde.
Her an.
Naruto'nun gözlüğünde bile maskede bile her yerde PUBG Mobile.
Aynen. Her yerde çıkabilir arkadaşlar. PUBG Mobile karşınıza. Şimdi arkadaşlar 81.000 uca var. Bunu 100.000 yapalım. Yani ne gerek var başlıkta şey yapmaya. Yani şimdi arkadaşlar matematiği anla.
Ne?
Şimdi arkadaşlar matematiği olan zaten bilir. 7 5'e yakındır. O yüzden ortalaması 5'tir. Nasıl diyeyim? Denklem miydi neydi? 5'e yakındır. Mesela 8 dersin 10. 10'a şey yaparsın. Ayarlarsın ona. Ama 3 ise mesela 5'e, 2 ise 0'a, anladınız mı arkadaşlar?
Neyi anlatmaya çalışıyorsun?
80.000 olduğu için oğlum bu matematik.
Anlat bakayım. Tamam tamam devam et.
Matematik.
Devam et.
80.000 olduğu için 50.000'e yakın değil, o 100.000'e yakın. 100.000'e yazarız başta. Bak yani arkadaşlar.
Lan zaten 100.000 değil mi? Bakayım.
Ay 100.000 100.000.
Şu kutuları boştan biriktirdik lan. Bu kadar bedel ödedik.
<laughs> Bedel ödendi.
Allah Allah.
Şimdi açalım arkadaşlar hadi. İlk onludan alayım mı lan?
Gidelim şey mi yazalım Naruto? Toplamda bu kadar ucuya yatırdık.
Hadi hadi aldım.
Tamam aç kardeşim hemen arkadaşlar ilk konumuzu bastık. Naruto bastık kardeşim.
İnşallah sıkıntı çıkmaz.
Tamam. Aha.
Aha. Sasuke'ye girdi.
Burada girdi mi bana?
Girdi bir tane.
Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi ben bunu çıkardım ya. Tamam, ben bundan kurtuldum. Sasuke sabaha kadar açsın. Bana bir giren çıkan bir şey olmaz. Şu an Sasuke girdi biraz.
Ne yapayım?
Şimdi açtım yolunu da. Sen niye açmadın? O zaman sen iki kere açman lazım Sasuke.
Tamam, sıkıntı yok.
Aynı şey yapıyoruz ya, yarışma.
Tamam tamam Naruto. Bu sefer de Naruto bak, bu sefer yalan. Aa, bu sayılmaz.
Aa bak gitti. Oğlum zaten sayılmaz, çıkarmışım ya.
Sen doğru kardeşim. Tamam. Tamam.
Şimdi Sasuke'ye bir yazdık.
Tamam. Bak. Tak. Uy.
Sasuke açıyor bu arada.
Dur aha ayakkabı. Bu da bir Royal Pass. Naruto alırsın bu arada söyleyeyim. Lan versene.
Aa.
Naruto'ya bu arada bir saniye.
Aç bir onda ne?
Tamam tamam. Ben şey yapmak istiyorum.
Bir de kırmızı ögeler şey oluyor arkadaşlar.
Bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye.
2 oluyor.
Bak say Naruto, hadi say.
Hadi 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
8 5 7 6 5 4 10.
Ne diyorsun oğlum? 7. Bak. 8, 9, 10. Tamam. Yeter. Mal gibi açtı.
Oo. Abi niye vermiyor lan bana?
Bu arada baksanıza şuna. Bir bakın.
Barış abi sömürdü bu arada, çıkmaz.
Efsane.
9000 UC'ye falan fulledi bunu.
100.000 UC'ye samuray oldum. Veya 100.000 UC'lik kutu açılımı. Her şeyi çıkardık. Yani arkadaşlar.
Tamam dur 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 dur. Ananı avradını bana ne?
Oha araba. Sasuke bir tane daha girdi.
Abicim yok ya vallahi sende. <clears throat> Ya Allah aşkına geç ya.
Oy Sasuke.
Emre'lerim bir geç ya.
Tamam. Şimdi kurtulduk 3 Royal Pass'ten.
Ay Naruto ne yapayım?
Ne yapayım? Hadi aç.
Kardeşim bana niye vermiyor? Lan bir tane levye ver, levye levye. Naruto'ya güzel şeyler çıkmasın da tamam. Bu arada kırmızıya bir 10 Royal Pass söyleyeyim.
10 Royal Pass mi?
Şaka yaptım, şaka yaptım.
İki tane o. Niye iki tane? Sıra bendeydi.
Yo.
Vallahi sıra bendeydi.
Tamam onu sen de ihtiyaç bana ne kardeşim.
Gerizekalı. Şu an sana bir şey göstereceğim.
Bekle.
Sen şu an benim elime direkt şey verdin. Bir tane pembe verdin. Niye biliyor musun?
Aa!
Lucky var ya. Lucky benim için de oldu. İşte beyinsizlik budur arkadaşlar.
Yo gram da karışmam bu arada. Onu niye söylemedin bana?
Umurumda değil. Umurumda değil.
Niye söylemedin onu?
Bana ne? Akıl var mantık var.
Allah Allah.
Sen de şey yapsaydın. Çanta gelmiş miydi?
Ya abicim geç geç, yok yok. Çanta gelmemiş.
Tamam. Oy bomba da geldi.
Aa, Allah yok abi yok. Buna lucky geliyor, ben ne yapacağım kardeşim?
<laughs> Hadi ben bir tane daha açtım sana gelsin diye. Hadi hadi.
Hadi kardeşim hadi ağlama.
Lan kırmızı ögeyi ver şimdi. Lucky'ye başlarım. Kırmızı ögeyi ver.
Sana bir sürü ben açsam vermez bu arada onu.
Lan kırmızı ögeyi ver. Lan ver ya. Vallahi güzel kıyafette. Bak kaskını istemiyorum bak. Sadece altını ver yeter.
<clears throat> Vallahi cidden vermedi Naruto. O zaman bundan sonra direkt şeyde yapmamız lazım.
Yo yo çıkardı bu arada.
Kutu geldi direkt açmamız lazım.
Ney? Aa!
Ne?
Ha yo dur oğlum. Royal Pass'i nasıl kazanacaklarını açıklamadık.
Nasıl yani?
Dur, dedik ne yani katılmanız gereken.
Tamam söyle.
Burada mı söyleyelim?
Söyle. Söyle.
Yani izleyenler kazandı. Şimdi hayır hayır geç yapma.
Ben bir şöyle geçeceğim. Bir.
Çıksaydı Naruto ne yapardın?
Çıksaydı seni döverdim.
Niye?
Arkadaşlar şimdi Royal Pass'e katılmak için ne yapmanız gerekiyor? Arkadaşlar yorumlara ID'nizi ve Instagram'ınızı bırakmanız gerekiyor bu videonun yorumlarına. Buradan zaten otomatik anlıyor. Birkaç video sonra direkt ekranı göstereceğiz. Ekranda kimden kazandığını. Hile hurda yok yani bizde, değil mi Sasuke?
Ne ile vurdun kardeşim ya?
Hile hurda yok. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken yorumlara ID'nizi ve Instagram'ınızı bırakmak. Instagram işte sizden ulaşmak için size.
<clears throat> Ya bir şey kaybetmiyorsunuz zaten.
Aynen.
Bir geçip oyunu ID'nizi alın. Yapıştırın, bir de like atın, bir de abone olun. Yani o zaten 5-10 saniyede oluyor.
Aynı yazarız başka hesaplardan işte kazandınız, kodunuzu göndeririz veya ID'nizi isteriz. Yani geçen arkadaşlar böyle vallahi yani yapıyordum çekilişi. Çoğu kişi takip etmiyordu. Takip etmediği için başkası geçiyorum veya baktım artık kimse etmiyor, yazdım cevap vermedi. Sonra uca kalmış, ben de başkasına verdim mecbur. Öyle oldu yani.
Aynen öyle.
Açtım onu da.
Naruto ne yapacağız lan biz? Vermedi.
Oğlum çıktın ya. Barış abi 8000 UC'de çıktı ya.
Yo yo bizde bir şey var Naruto.
Ya oğlum 80.000 UC'yi harcamak istemiyorum.
Ya harcamayacağız kardeşim.
20.000 UC'den fazla harcamam.
Hayır hayır, ne 20 bini lan?
Ne?
Oğlum salak mısın? Yeter lan, çıkmayacak zaten.
Bak çıldıracağım ya, ağlayacağım ya.
Geç deneyelim.
Ne?
Geç deneyelim.
Geç denemek istemiyorum.
Niye be o zaman bilmiyorum ki.
Ne?
Barış abi geçti çıkardı.
Dur ya, buldum hilesini.
Ne hilesi?
Allah yüzü. Neyse Sasuke, bence bak 20.000 UC'yi harcayalım bırakalım.
Tamam. Tam çıkmayacak ki. Yani boşa harcayacaksın.
Ya çıkarsa yok. 6.000 UC'yi daha harcayıp bırakacağım.
Ben gramda senin mi olacaksın Naruto?
Ne?
Senin mi olacaksın? Ben idareli alacağım.
İdareli. Yok çıkaracağım bak.
Kaç kaldı sende?
Şimdi premium kaç tane premium var?
65 mi? Ay zayıf oyuncu ya.
22. Bir onlaşmadık mı premium?
Premium he?
Açayım mı?
Aç lan.
Valla.
Allah gitsin.
Bismillah.
Aha.
Kastı. Bak. Bak.
Lan bir tane verse pembe.
Sprey.
Ver kendini bize. Oh tamam.
Bu vardı bende galiba.
Var sende.
Yok.
Yo yokmuş. Naruto yeter, açma. Vallahi açma.
Lan tamam işte şu 6000 harcayı bırakacağız.
Ben karışmam kardeşim.
Bir daha ben 3 ay yapmayacağım zaten bu acıyla.
Ay.
Ya mutlu oluyorum sonra bakıyorum.
Aga be. Tamam Naruto yeter.
Tamam bir dur bir dur, bu 60.000 UC olsun bıraktım.
Vallahi yapma yeter Naruto. Tamam çık çık, yok vermiyorum. Senin aracını ben oynayacağın oyunu.
Son 3.
Aga be sal bana.
Son 1 dur. Geç yap tamam.
Ulan bu Ziya abi yemin sömürdü ha. Vallahi sömürdü.
Ya bu Ziya abi yapacağın işi senin ya. Neyse arkadaşlar.
Ben dedim ya çıkmayacak. Şu an bir sürü UC'si kalmıştı.
Yo. Belki çıksaydı ne pişman olacağım oğlum.
Pişman olacak şimdi. Tamam çık lan Naruto, bana ne?
Sasuke.
Heh.
O zaman sen de öleceğini bile bile yaşıyorsun ama.
Niye?
Aynı şey. Çıkmayacağını bile bile açtık.
Nasıl aynı şey?
Sen de öleceğini bile bile yaşıyorsun. Anlamadın mı? Ya.
Anladım, tamam biliyorum.
Laf sokucu Naruto'cu. Neyse.
Abi ne boş bir insan ya.
Arkadaşlar şimdi size çıkanları gösterelim hızlıca.
<laughs> Ne alakası var Allah aşkına ya. Lan geç Allah, ben bununla oturmam, ben gidiyorum.
Ya. Ya dur dur aptal dur bunları.
<laughs> Götürüm götürüm.
Ben bu çantayı seviyorum.
Mami abi tarzı bu. Ne yapayım? Lan aga be, hatırlıyor musun lan Naruto?
Başka ne?
Bu M4'ü sana açtığımızda. Bak 100 açtık önce.
Bunu mu? Ay yok be. İlk onludan bu M4 çıkmış ya.
5000. He?
İlk M4. Yani arkadaşlar gördüğünüz biz geldiğimiz yeri unutmuyoruz.
Yok ilk onlu değil.
Hayır, ilk onludan çıkmıştı.
5000 UC falan yatırmıştık dedik.
Hayır bak.
Vallahi şey dedik bir de videolarda falan bile daha güzel çıksın diye.
Aynen aynen bak.
Ay.
Bu M4'ü yemin ederim yani bir ayda, bir buçuk ay, iki ayda mı ne yükseltmişim, 4 level yapmıştım. Hatta yapamamışım yani çok sürmüş çünkü.
Uzun sürmüştü aynen.
Yani arkadaşlar buna ilk onludan tek atmışım ilk onludan. Sonra açık açık 100 şey olmuştu. 200'e 100 olmuştu. Ondan sonra cıma bir gitmeden bir gün iki gün önce de açmıştık.
Ne yapayım?
Bunu 200'e 200 yapmıştık. 2 level yapmıştım. Sonra 3 level falan.
Sonra bir de SKS girmişti. Onu da tek atmıştım.
Aynen. Ona da tek atmıştım ama işte yükseltememiştim. Öyle yani arkadaşlar.
Ne yapayım? Aga be, ne yapayım Naruto?
Aga be Sasuke. Hatta bu benim ilk senin M4'üm. Bu da ama bu kimsede yoktu.
Şöyle yapsana anlattı araya göre. Hangisi bakalım yalancı Naruto.
Bak. Yalancı.
Bunu ilk almayan da ne bileyim Naruto mala bak.
<laughs> Aynen. Tamam bu ilk işte.
Şimdi şey yazarlar. Biz de çöl kamuflaj kullanıyoruz aga be. Onlar şey Naruto.
Ney?
Oyun oynamıyorlar işte, girmişler bir kere almışlar onu, çıkmışlar oyundan.
Oy çok iyiymiş ha. Bunlar şey yapmamız lazım değil mi?
Hatırlıyorum lan Naruto, hani şey görevini yapıyorduk ya. UMP ile 2000 adam falan öldür. Ben şey alıyordum. M4 ile UMP alıyordum ya. Artık şey dedim, bu görev biterse artık UMP oynamayacağım. Oha istediğim silahı alacağım.
Ha aynen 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 aynen.
Nasıl bir boş adamdık ya öyle.
Ya boş değil oğlum. Uğraşıyoruz en azından Sasuke. Sasuke.
Ama iyi yaptık ya vallahi, ben yani oynuyorum bu sporu ya. Lan Naruto yeter, kapat lan videoyu.
Dur lan oğlum, gösterelim gelenleri sonra kapatalım. Tamam arkadaşlar bu kadardı. Video kaydı 24 dakika 25 dakika olmuş, hatta 26'ya falan biter. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Cidden yani şu an tam ekranda izliyorsunuz zaten.
Yani böyle hoş mu olmuş kötü mü olmuş bilmiyoruz. Size bağlı yani, siz nasıl derseniz öyle.
Ya şunu da kutu açılmaya şey de gelecek. Gameplay videoları falan.
Aynen, gameplay videoları da gelecek.
Bak arkadaşlar daima oynayacağız ya. Vallahi ya şey oynuyoruz arkadaşlar. Hani handcam koyuyoruz ya.
Handcam koyunca daha böyle dikkatimiz şey arkadaşlar, dikkatimiz şeye bağlanıyor.
Ya da saçımız falan.
Acaba tam ekran, yani ekranda tam gözüküyor mu falan, ona göre ayarlıyoruz kendimizi.
Aynen.
O yüzden daha kötü oynuyor.
Siz güzel izleyebiliyor musunuz? Onu yapıyoruz.
Aynen.
Sıfır sıkıntı kardeş.
Dediğim gibi arkadaşlar yakında daha güzel şeyler gelecek. Görüşmek üzere. Yayınları bekliyorsunuz.
Çekilişe katılmayı unutmayın. Yayınlarımızı da bekliyoruz.
2'de açıyorum zaten, 11'de 12'de falan izleyenler 12'de 2'de gelsinler, bekliyoruz.
Aynen arkadaşlar.
Aynen.
Teşekkür ediyoruz şimdiden. Çekilişe katılmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.
Çok yaşa Sasuke.
<laughs> Oldu mu?
Oy.
Arman burayı kes. <laughs> Tamam.
Kesme.
Hayır.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Seviliyorsunuz.
Görüşürüz. Sasuke ölüyor kardeş.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.